Salda Gölü'nün korunması için verdiği mücadeleyle tanınan Burdur Yeşilova Belediye Başkanı Mümtaz Şenel ve eşine yönelik düzenlenen silahlı saldırıyı belediye başkanlarından ve sosyal medya kullanıcılarından tepki geldi. Şimdi ekranlarımızda onları izliyorsunuz. Neler olmuştu gölle alakalı biliyorsunuz, kamyonların, inşaat makinelerinin çalışması sosyal medyada tepki oluşturmuştu. Yetkililer bu konuyla alakalı olarak da oradaki çalışmaları durdurdu ve oradaki firmaya ceza kesmişti. Şimdi neler oldu o görüntüleri izliyoruz.
Yani videoya girmiş.
Ma mahsus girdim ya.
Fazla ha.
Üstü dolaştırıyorum ondan. Önünden gidiyorum.
Evet. Göl kıyısını katlediyorlar. Çevreyi koyuyor, koruyorlar maşallah.
Ya bunlar boşuna ediyorlar. Ne yapıyorlar?
Yürüyüş yolu olacakmış.
İşte şu yok. Şunu, şurada baksana.
Bugün nereden geliyor? Maldivler'den.
Maldivler.
Saldım.
Demir dikkat et.
Sen önün bak. Demirin tepesini çıkarsa.
Ya. Bu adamlar kim ya?
Devam, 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 devam et. Kim olursa olsun.
O zaman getirmişler şöyle.
Burdur Milletvekili olay yerine giderek oradan çekimler yaptı. Şimdi o çekimleri izliyorsunuz.
Sevgili doğa severler, doğaya sahip çıkan arkadaşlar merhaba. Dün de sosyal medya hesabımızdan paylaştığımız gibi biyominorizasyon yoluyla canlı kalması gereken ve bunun üstüne ayakkabıyla bile basılması bilim tarafından önerilmeyen, yasaklanan bilim insanlarının bu konuda çok ciddi uyarılar olmasına rağmen e, paylaşmıştık. İş makineleriyle buraya giriş yapıldığını ve bize e, gerek bakanlığın gerekse valiliğin çivi dahi çakılmayacak sözüne rağmen burada e, görünen e, iş şantiye görüntülerinin doğa güzelliğini harap ettiğini belirtmiştik. Buraya Sayın Emine Erdoğan da geldiğinde kendisi mutmain olduğunu, küçük bazı lokantalar yapılacağını söylemişti. Ve bunun akabinde gördük ki ortaya çıkan manzara hiç de bununla uyuşum, uyumlu bir şey değil. Bunun üzerine biz e, hem görüntüleri tekrardan paylaşmak hem de olaya daha yakın e, anlamda e, müdahil olmak üzere Yeşilova Belediye Başkanımız, Burdur İl Başkanımız, İlçe Başkanımız ve Yeşilova İlçe Başkanımızla birlikte buraya geldik. Sayın İl Genel Meclisimiz de Yeşilova adına burada ve bu girişmelerimiz sonucunda bunun e, bize söylenildiği kadar kadarıyla müteahhit firma tarafından kendi başına yapıldığını ilettiler ve çalışmalara son verdiler. Bundan sonraki e, yapılacak olan işlem aslında e, şu anda Cumhuriyet Savcılığına gidip olayın sorumluları hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü bunun cezasız, bunu yapanların cezasız kalmasına elbette müsaade edemeyiz. Çalışmaların durdurulmuş olmasında sosyal medya paylaşımına destek veren kullanıcıların etkisi yadsınamaz seviyede yüksek. Bu konuda gösterilen varlık sebebiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendim ve il örgütümüz, belediye başkanımızla birlikte konunun takipçisi olacağımızı bütün kamuoyunun bilmesini istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Kamyonların gölün etrafında dolaşması ve göle zarar vermesi görüntüler izliyoruz. Hükümet yetkilileri bu görüntülerden sonra oradaki faaliyetleri durdurdu ve firmaya ceza kesti. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Belediye başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bizi izlemeye devam edin.